Herkese merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Roblox oynuyoruz.
Roblox oynayacağız ve şu anda süper kahraman oyunu oynuyoruz.
Aynen. Şu an boş odadayız.
Arkadaşlar hangi kahraman dönüşeyim söyleyin. Bence
Yorumlara yazın. Biz ama şunu seçmek istiyoruz.
yo, ben şunu ve tamam onu seçelim. Arkadaşlar Flash seçtik.
Onu seçelim.
Flash.
Evet, evet.
Şimdi bakın arkadaşlar. İyi bakın.
Aynen.
Bakın.
Bu arada kanalımıza abone olmayı...
İyi bakın.
<laughs> Çok iyi.
Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın şimdi arkadaşlar.
Evet. Oh, çok hızlı gidiyor bu arada.
Arkadaşlar bakın, bu oyun çok iyi. Yani bakın şimdi.
Aynen, siz de indirin.
Bakın arkadaşlar, bir tane daha adam var. O da bende. Sen neredesin lan? Ay kaç lan.
Gidiyor. <laughs> Çok iyi.
Şimdi arkadaşlar burada bir tane şey var. Zıkkımın dibi. Gel buraya, al, al sana. Öldürdüm arkadaşlar.
<laughs>
Öldürdüm. Öldürdüm arkadaşlar. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu şimdi? Ne oldu?
Gitti. <laughs> Öldü. Bence başka oyuna girelim ya.
Kendi arkadaşımı da öldürüyorum. Kendi arkadaşımı da öldürüyorum. Arkadaşlar bir tane daha öldüreceğiz ha bundan sonra.
Evet.
Arkadaşlar şimdi bir tane adam var. Bunu öldüreceğim.
Orada fazla adam var.
Şimdi arkadaşlar bunu öldüreceğim. Öldürmedim.
Yanındaki adam yani gitsen.
Arkadaşlar şimdi adam koşuyor. Ha biri sıkışmış şuraya arkadaşlar. Kimsin lan? Adam öldürüyor. Bak uçuyor bir de. Hadi lan sen. Allah. Lan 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 kaç kaç arkadaşlar, kaçalım kaçalım. Kaç arkadaşlar, bakın şimdi. Hop.
Çok iyi.
Arkadaşlar valla bakın arkadaşlar şurada dünya var.
Dünya var.
Hop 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 hop. Arkadaşlar işte bakın, bu Roblox'ta süper kahraman oyunu. Şimdi arkadaşlar bundan çıkacağım. Gösterdim bunu. Şimdi arkadaşlar bakın. Bir tane daha var.
Bu arada arkadaşlar biz hep görüntü ve ismimizde.
Ha bir de abone olmayı unutmayın ha.
Evet.
Ha abone olmanızı bekliyorum. Hadi bekliyorum.
1, 2, 3.
2 3. Tamam bitti.
Evet. Kırmızı tuşa bastınız.
Süreniz kırmızı tuşa bastınız mı bastınız. Şimdi arkadaşlar burada en kötü yere giriyoruz.
Evet.
Arkadaşlar hayalet asansörüne biniyoruz. Allah nasıl korkunç abi.
Bu arada siz de bizden
Arkadaşlar Siren Kafa gelmiş. Şöyle daha başlamadan önce Siren Kafa ağzına öldüm arkadaşlar. Arkadaşlar öldüm ben ya. Şimdi Kevser baş.
Evet arkadaşlar, şu an ben buradayım ve gidiyorum.
Arkadaşlar gidemek istemiyorum ben bu arada.
<laughs> Gidiyorum.
Ya arkadaşlar bakın, bunlardan kaçacağız. Bunlardan. Ay.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar yarım dakikalığına videoyu durdurdum.
Gidiyoruz şimdi.
Arkadaşlar şimdi oyuna başlayacağız. Yine öldüm arkadaşlar ben az önce. Arkadaşlar şunlara baksanıza.
Ama
Çok korkunç. Durun.
bana ver.
Durun be. Arkadaşlar şimdi bunlardan kaçacağız. Birkaç tane soru işareti falan var. Onlar gizli gizli karakterler. Arkadaşlar ben biraz video çekeceğim bundan sonra.
Mobile Task Force Unit Epsilon 11, designated Lima 8, has entered the facility. All remaining personnel.
Bir de bir şey gelecek. Aha arkadaşlar orada bak gördünüz mü? Ağız var bir tane. Kırmızı bir şey var. Gördünüz mü arkadaşlar? Bize doğru geliyor. Bize doğru geliyor. Kaçalım. Askerler koymuş bize burada. Arkadaşlar kaçalım. Asansöre kaçalım arkadaşlar. Arkadaşlar asansöre kaçalım. Asansöre kaçalım arkadaşlar. Asansöre. Asansöre kaçamadık. Gitti arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey oluyor burada. Bir şey oluyor arkadaşlar. Benim canım azalmış. Arkadaşlar öldüm. Arkadaşlar biri beni öldürdü. Arkadaşlar biri beni öldürdü. Tekrar gideceğim. Dur bakayım. Dur bakayım. Beni öldürmeyin bir de bu arada. Beni öldürmeyin ha bak. Şimdi arkadaşlar kapının açılmasını bekliyoruz. Şöyle. Evet başladık. Bura ne? Askerler var. Hayır. Ne olacak arkadaşlar burada? Arkadaşlar bir şey oldu. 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 Arkadaşlar bir şey oldu arkadaşlar. Arkadaşlar kaçalım buradan, çabuk kaçalım. Arkadaşlar buraya saklanmak en doğrusu bence. Arkadaşlar hemencik şuradan kaçalım. Sen kimsin lan sen? Ağzına sıç. Arkadaşlar küfür etmek istemedim. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Hepinize görüşürüz diyorum ve bay bay diyorum.